Rüyada ölü görmek ne demektir? Kardeşlerim, ölü görmek sevilen bir kişinin geleceği haberini verir. Sevilen bir kişinin geleceğini haber eder. Ölü diri getirir derler. Rüyada ölü görüldüğünde korkulmamalıdır. Çünkü ölü hayra işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyada ölü görmek uzun bir ömrün işaretidir sevgili dostlarım. Bizler bu rüyayı işleyeceğiz. Sizlerden de ricam videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Kardeşlerim, rüyada ölü bir kimseyi görmek sosyal, aile ve iş hayatında meydana gelecek hayırlı haberlere, güzel işler yapılmasına işaret eder. Rüyada ölmüş bir yakının, aile bireyinin görülmesi rüya sahibi için rızık, güç, hayırlı ve uzun bir ömür demektir. Rüyada ölü birini görmenin farklı manaları da vardır kardeşlerim. Mesela rüyada kendisinin ölüp sonra dirildiğini görmek, bu isteklerinize kavuşacağınıza işaret eder kardeşlerim. Rüyada ölü birine bir şeyler vermek veya ölü birinden bir şeyler almak bolluk içinde yaşayacağına, rüyada ölü bir kadını böyle doğururken görmek de uzun süredir görülmeyen, görüşülmeyen bir akrabadan bir haber alacağına işarettir. Buraya kadar kardeşlerim gördüğümüz tabirlerde bu rüyanın güzel ve hayırlı bir rüya olduğunu kardeşlerim anlamak mümkün. Allah-u Teala mübarek eylesin. Sanıldığı gibi korkunç bir rüya değil ölü görmek kardeşlerim. Rüyada ölmüş bir adam görmek sevilen bir dostu kaybetmeye işarettir. Sevdiğiniz bir dostunuzu kaybedeceğiniz anlamına gelir. Bir ölünün tekrar dirildiğini görmek, o da güzel bir haber almaya ve bozulan işlerin tekrar yoluna gireceğine işarettir. Bir insanın rüyasında kendinin öldüğünü görmesi, yani rüyada ölmek dinen eksikliğe kardeşlerim işarettir. İtikat bozukluğuna işarettir. Kardeşlerim yoksulluğa işarettir. Bu tabirlerde benim çok dikkatimi çekti. Çünkü ölüm normalde hani güzel şeylere gebedir derler. Güzel olaylara tabir edilir. Ancak burada kardeşlerim ölmenin dinen eksikliğe, itikat olarak bozukluğa ve fakirliğe işaret olduğu enteresan bir tabir. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Buradan hareketle rüyada öldüğünüzü gördüyseniz önce kardeşlerim hayra tabir edenler de var. Onu da söyleyeceğim ama bu kısmından hareketle bunu bir ihtar olarak, bir ikaz olarak almamız mümkün. Bir uyarı olarak kabul etmemiz mümkün kardeşlerim. Çünkü mesela bazı başka kaynaklarda da öldüğünü görmek evlenmeye işaret, rahata kavuşmaya, şerefe işaret. Ya özellikle böyle ani ölüm görmek rüyada yoksul için zenginliğe işarettir. Zıt bir tabir var, zengin için de yoksulluğa işarettir. Ölmek kardeşlerim bazen de bir hatadan yahut günahtan pişman olmaya, ölüm belirtileri olmadan uyurken böyle hastalanmaksızın öldüğünü görmek ömrünün uzun olacağına işarettir. Bir şeyden korkan veya üzüntü, sıkıntı içinde olan kimsenin öldüğünü görmek, o da kardeşlerim hayra ve esenliğe tevil edilir. Rüyada kendisinin ölü olduğunu görmek, bakın başka bir tabir, diyor ki sevince işaret. İmrenilecek, gıpta edilecek güzel bir duruma gelmeye işaret. Rüyada böyle ölüm anını, sekerat dediğimiz böyle ölüm sıkıntısı, can çekiştiği anı görmek kardeşlerim bazen insanlara zulmetmeye tabir edilir. Dinde tartışmaya, ev içinde, hane içinde de münakaşaya işarettir kardeşlerim. Veya bazen de bir sanat dalından başka bir sanata alan değiştirmek, sanat anlamında yön değiştirmeye de işarettir sevgili kardeşlerim. Rüyada böyle bir ölünün üzerine feryat ederek ağlamak vaaz-ı nasihate işarettir. Birinin kardeşlerim bir ölü üzerinde feryatlar ederek ağladığını dinlemek, o olaya, o fotoğrafa şahit olmak, çirkin koku yayan bir yeri açmaya işaret veyahut da fitne çıkarmaya işarettir sevgili kardeşlerim.
Ölünün arkasından üzüntüyle ağlamak sesli veya sessiz bazı kaynaklarda sevince işarettir diyor. Ölü üzerine böyle para karşılığı ağlayan kadınları görmek durumunun değişmesine ve böyle kötü amellere, efendim çirkin amellere tabir edilir. Sevgili kardeşlerim, rüyada öldüğünü ve toprak bir zemin üzerinde böyle çırılçıplak kaldığını görmek yoksulluğa işarettir. Bir yatağın üstünde kendini ölü görmek dünyasının iyileşmesine, bir sedir üzerinde görmek, böyle ölüp çıplak kaldığını görmek, o da şeref ve rütbe, mevkiye işarettir kardeşlerim. Rüyasında öldüğünü, tabuta konularak omuzlar üzerinde mezarlığa götürülüp ama defnedilmediğini görmek, dünyaca yücelmeye, büyük mevkiye gelmeye işarettir. Ölüp mezarlığa götürülüp defnedildiğini görmek, o da dünyanın kendisine galip gelmesine, dünyalık işlerin kendisini yenmesine işaret sevgili kardeşlerim. Bir de çok kötü bir şey tabii, Allah uzak etsin, Allah muhafaza etsin. Kardeşlerim, tevbe etmeden ölmeye işarettir. Ki Rabbim Teala tevbesiz ölümlerden bizleri muhafaza eylesin inşallah. Sizler de tabirlerini merak ettiğiniz rüyalarınız varsa onları inşallah bize yazın. Kardeşlerim, onların tabirlerini de yoruma ekleyin. Tabirleri sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.